Suçla mücadelede başvurulan en son silah onlar.
Güçlü, hala güçlü.
Medyumlar katilleri tahmin edebiliyor, kaçırılmaları görebiliyor, katilin yerini bulabiliyor ve polisi suç mahalline ya da en azından kurbanın ebedi istirahat yerine yönlendirebilir.
Eğer bir olay varsa ve bu olayı bir türlü çözemiyorlarsa neden benim gibi birini kullanmasınlar ki?
Bu yeteneğimi sayısız olayda kullandım. Kaç tane olduğunu hatırlamıyorum bile. 500 kadar cinayet davasında çalıştım.
29 Temmuz 1976, New York. Genç bir kadın 44'lük bir silahla vahşice öldürüldü. Bu bir seri katilin ortaya çıktığı gündü.
Mermiler Stacy Moskowitz'in vurulduğu mermilerle uyuşuyor.
Bir yılı aşkın süre eylemlerine devam eden ve Seminoğlu diye tanınan 44'lük katil, 6 masum kişinin ölümünden ve çok sayıda yaralanmadan sorumlu olacaktı. Polis dosya üzerinde hiç durmadan çalışır ama hiçbir sonuç elde edemez. Katilin izini bulamayan, onu yakalayamayan polis, suç olaylarını çözmesi ve kayıp insanların yerini bulmasıyla ünlü medyum Dorothy Allison'a başvurur. Dorothy, Seminoğlu'nun aldığı bir trafik cezası sonucu yakalanacağını söyler. Öyle de olur.
Bilmenizi isterim ki New York halkı artık rahat bir nefes alabilir. Çünkü artık o elimizde.
10 Ağustos 1977'de David Berkowitz tutuklandı ve cinayetle yargılandı. New York'taki Attica hapishanesinde 365 yıla mahkum edildi. Medyumların suçla mücadelede ilan ettikleri zaferler medyanın büyük ilgisini çekiyor.
Gentlemen, I'm Phil, and I want to welcome you to the Gould.
Phil Jordan'la tanışın.
I hope you had a nice meal, and desserts look yummy.
Yaşayan en ünlü dedektif medyum. Phil haftada birkaç defa verdiği, herkes hakkında tahminler yürüttüğü medyumluk yemeklerinde yeteneğini perçinliyor.
So, if you're ready to begin, let us begin. Okay, the first one, I want you to help them to dispense with it in some way.
Phil aynı zamanda bir rahip, cenaze yöneticisi, şerif yardımcısı ve otel işletmecisi.
The silver and the green coming into your aura shows me be in less than 2.5 years.
Ama dedektif medyumluk işi bazen bunların önüne geçebiliyor.
So within 2.5 years, you will travel on a pleasure trip to Alaska.
Tıpkı 1975'te küçük bir çocuk ailesinin yanından kaybolduğunda müdahale ettiği şu ünlü olayda olduğu gibi.
I believe there will be
Spencer, New York'taki Empire Gölü'nde bir Ağustos ayıydı. 5 yaşındaki Tommy Kennedy ve ailesi su kenarında yaptıkları pikniğin tadını çıkarıyordu. Aile üyelerinden bazıları göl kıyısında bir gezintiye çıktı. Daha sonra kimsenin tam olarak bilmediği bir anda Tommy kimse fark etmeden gözden kayboldu.
Bir arkadaşı Tommy'nin kaybolduğunu fark edene kadar küçük çocuk işitme menzilinden çıkmıştı. Umutsuz bir arayış başladı. Ama saatler sonra havanın kararmasıyla birlikte Tommy'nin ailesi kendini bir kabusun içinde buldu. Küçük çocukları kayıptı ve muhtemelen ormanda tek başına bir gece geçirecekti. Zor bir karar alarak Tommy'yi arkalarında bırakıp yardım çağırmaya karar verdiler. O zaman David Redsicker, Tioga County Emniyetinde saygın bir dedektifti.
It wasn't unusual to have kids walk away from their parents, just walk off into the woods a little bit, and then all of a sudden come back.
Çocukların ailelerinin yanından uzaklaşıp ormana gitmeleri, sonra birden ortaya çıkmaları sıra dışı bir şey değildir.
Ama Tommy dönmedi. Gece boyu süren aramalar sonuçsuz kaldı. Bir itfaiyecinin eşi Phil Jordan'ı çağırmayı önerdiğinde polis tereddüt etmedi.
We thought this would be an opportune time to enlist his help.
Ondan yardım almak için doğru bir an olduğuna karar verdik. Onu olaya müdahil etmenin daha iyi olacağını ve onu bulmayı başaracağımızı düşündük.
The sooner we got him involved, the better it would be in being successful in finding him.
If I can find a child that is lost, what greater gift could I give?
Eğer kayıp bir çocuğu bulabiliyorsam daha ne isteyebilirim ki?
Ertesi gün arama yeniden başladı. Phil not defterine ekibi sonunda Tommy'ye götürebilecek çeşitli şekilleri gösteren kabataslak bir harita çizip bir arama planı çıkarmıştı.
There would be three overturned boats on the shore.
Kıyıda ters dönmüş kayıklar, bir bina, kocaman parlak bir kaya ve bir şelale olması gerekiyordu.
There would be a building, and a was a large waterfalls.
Phil arada eline Tommy'nin ayakkabısını alıyordu. Bunun çocuğun enerjisini kanalize ettiğini iddia ediyordu.
I immediately saw the little boy.
Birden o küçük çocuk gözümün önünde canlandı.
I could see him asleep, and he was sleeping with his head on his right arm, and he was lying under a tree.
Başını sağ kolunun üzerine yaslamış şekilde bir ağacın altında uyuduğunu görebiliyordum.
Ekip aramaya devam etti ve çamurda küçük bir ayak izine rastladı. Doğru iz üzerinde olduklarını biliyorlardı.
And I said, yell Tommy's name out.
Tommy'nin adını haykırmalarını söyledim.
Yell his last name because he may identify one over the other if he's in shock.
Adını ve soyadını bağırın dedim. Çünkü şokta olduğu için birinden birini algılayamayabilirdi.
Tommy!
Tommy! Tommy! Buradayım.
Ormanda 12 saatten fazla kalan Tommy Kennedy'nin ciddi bir yaralanması yoktu.
Buradayım.
Sadece biraz yorgundu, şaşırmıştı ve üstü başı kirlenmişti.
And I was in far worse shape than Tommy was, but we found him.
Tommy'nin ailesi çocuklarını bulduğunda işte o an bu yeteneğimi doğru şekilde kullandığımı anlamış oldum.
And I really knew at that moment that my gift had fulfilled its purpose.
Do I believe in psychics?
Medyumlara inanıyor muyum?
I believe in Phil Jordan.
Phil Jordan'a inanıyorum.
I mean, if his ability is psychic ability, then I believe in psychics.
Eğer ondaki bir medyumluk yeteneği ise o zaman medyumlara da inanıyorum.
For him to do it within an hour, that's more than just a lucky chance.
Bir saatten kısa bir sürede çocuğu buldu. Bu sadece şansla açıklanabilecek bir şey değil.
There had to be some divine intervention to really prove that his ability is what it is.
Sahip olduğu yeteneği ispatlaması için ilahi bir güç ona yardım etmiş olmalı. Bundan hiç şüphem yok.
And I don't have any doubt about it.